Merhaba gençler, bu videoda sizlere hastanelerdeki pnömatik sistemlerden bahsedeceğim. Bu pnömatik sistemler biz hemşirelerin hastanedeki kollarıdır ve bu kollarımızla hastanenin her bir tarafına uzanabiliriz. Çünkü bu sistem, burada gördüğünüz olduğunuz sistem hastanenin her biriminde var ve bu birimler şurada da görüldüğü gibi, yaklaşabilir misin? Bakın mesela şurada genel yoğun bakımların, mesela şurada KVC yani kalp damar yoğun bakımın kodu yazıyor 102. Burada genel yoğun bakım 202 veya aşağıya geliyoruz ameliyathaneler, servisler ve diğer servisler, acil servisler. Burada görmüş olduğunuz kan alma, enfeksiyon servisi, yani hastanenin her türlü biriminin numaraları burada var ve burada yazan bu kodla buradaki sistem üzerinden oralara numune göndeririz. Yani buradan numuneyi alıp ta oraya kadar göndermemize gerek yok. Sadece şuradaki tüplerle gönderimi yaparız. Bu tüplerin üzerinde de gönderimi yaptıktan sonra bize geri gelmesini sağlamak için de şöyle üzerinde görmüş olduğunuz gibi bizim birimin kendi kodu yazıyor ve tüpümüz oraya ulaştığı anda bize tekrardan bu kodu yazıp geri gönderiyorlar. Şimdi gelelim bunun kullanımına. Arkadaşlar bunun kullanımı çok zor değil. Birkaç tane tuşu öğrenmeniz gerekiyor sadece. Mesela şöyle açayım önce tüpü. Bu tüpün içerisinde görmüş olduğunuz gibi şöyle delikler var. Buralara yanıma aldığım bir tane tüpü göstereyim size. Buraya numuneyi aldık diyelim, kan aldık. Buraya koyuyoruz arkadaşlar şuradaki köpüğün içerisine. Kattıktan sonra şöyle kapağını tekrardan kapatıyorsunuz. Sonra şuraya yerleştiriyorsunuz. Buradan gönderim yapılıyor. Şuradan da altta tekrardan bir tane daha boşluk var. Şurada. Buradan da geri geliyor bize numune. Geldiği zaman tüpümüz şurada alttaki kutuya düşüyor. Oradan alıyoruz tekrardan. Diyelim biz buraya taktık. Taktıktan sonra arkadaşlar şurada bir panelimiz var. Buradaki panelden kontrol ediyoruz nereye göndereceğimizi. Bakın şurada numara yazıyor. Numarayı şuradan da yazıyoruz. Mesela laboratuvara göndermek istiyorum atıyorum ben şu an bu numuneyi. Laboratuvarın kodu şurada yazıyor. 440. Buraya geliyorum arkadaşlar. Buradaki panele sayılarla 440 yazdıktan sonra arkadaşlar şu PTT tuşuna bastığım anda buradaki tüpü çekiyor içerisine ve direkt laboratuvara gönderiyor. Laboratuvara bu ulaştıktan sonra içerisindeki numuneyi laboratuvar çalışanları alıyor ve ondan sonra yine buradaki pnömatik tüpümü üzerindeki kodla bizim birimden gittiğini biliyor ve tekrardan geri bize gönderiyor. Burada bu panelin üzerinde ufak bazı detaylar var. Onları da size anlatayım arkadaşlar. Şimdi Burada söylemiştim. Burada kod yazıyor. Göndereceğimiz birimi yazıyoruz. Mesela diyelim biz numuneyi, kodu yanlış yazdıysak da şurada tekrardan şu clear tuşuna basıp siliyoruz ve yeniden düzeltebiliyoruz. Şuradaki yazı hazır yazmadığı sürece gönderimi yapamayız. Burada mesela bazen gördüğünüz gibi bakın şu an meşgul yazdı. Yani meşgul yazdığı zaman bu şu anlama geliyor. Şu an bu sistemi bu sırada bu hizada üzerimizdeki kat veya aşağımızdaki olan alt katımızda olan birimler kullandığı için şu an bizim numuneyi göndermiyor. Ama bakın kısa sürdü, hemen tekrardan hazıra geçti. Yani şu anda gönderimi yapabiliriz. Bir de buradaki yazıda bazen busy dışında, yani meşgul dışında şurada görmüş olduğunuz gibi bazen bunlar bazı hastanelerde Türkçeleştirilmiş değil, İngilizce de yazabiliyor. Bakın mesela şurada receive yazıyor. Yani receive yazdığı zaman numune size geliyor. Yani diyelim ben numuneyi biyokimyaya gönderdim. Oradaki çalışan arkadaş numuneyi aldı ve tüpü bana geri gönderdiği zaman o zaman ekranda receive yazıyor. Yani tüpümüz bize geri geliyor. Sonraki şurada purge'da demek ya da tasfiye, gönderdiğimiz şuradaki tüpümüzü gönderdiğimiz zaman eğer herhangi bir sıkıntı olursa veya bir yerde takılırsa bu tüp bize tekrardan geri geliyor. Tasfiye ediliyor yani tüp. Sonra şurada da test var. O da arıza demek, yani bir sıkıntı oluştuğunu gösterir. Son olarak bunlarla arkadaşlar sadece hastane içerisinde şey gönderilir, kan gönderilir. Bunun dışında kanı gönderdiğimiz zaman şuna çok dikkat etmeliyiz. Eğer tüplerin kapağı yeterince sıkı kapatılmamış olursa bu numune gönderim esnasında şurada vakum sistemiyle çekilip gönderildiği için ters veya düz hareket edebiliyor. Çeşitli borulardan geçiyor. O zaman numune dökülebilir. Aldığınız, verdiğiniz emek hiç olabilir. O yüzden kapakları sıkıca kapatın. Ve ayrıca numune dışında başka bir şey göndermeyin. Bunların içerisinde kırılabilir veya şuradaki güzelim sisteme o kadar emekle, o kadar parayla verilmiş olan bir sistemi tıkayabilir ve yüksek maliyetli bir arızaya sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden sadece kan tüpleri gönderin. Pnömatik sistemlerimiz böyle. Hastanenin her birimine ulaşmamızı sağlayan bir transport sistem ve çok kullanışlı. Bu bizim çok zamandan kazanmamızı sağlıyor hastanelerde. Yani bu numuneyi alırsam ben laboratuvara götürüp getirmem nereden bakarsan bir en az 10-15 dakikamı alır. Ama şurada bir dakikalık bir işlemle halledebiliyorum. Buna da ben kısaca hastanenin pardon hemşirenin hastaneyi saran kolları diyorum. Son olarak eğer videom size fayda sağladıysa videoyu beğenip kanalıma da abone olun. Hoşça kalın.